Altına oradaki beklentiniz nedir yıl sonuna doğru? Çünkü şu anda seviyemiz 2652.
Altına baktığımız zaman özellikle ons altın uzun yıllar 2000 dolar zirvesinin üstüne, yani yaklaşık 10 sene önce gördüğü 2000 dolar seviyesinin üstüne uzunca bir süre çıkamamıştı ve buradaki 2024 yılında yaptığı yükseliş trendinde hemen hemen %40-45 gibi bir dolar bazlı rally yaptı. Burada aslında yılların biraz birikimi ve sıkışmışlığı diyebiliriz buna. Ama ons altın gibi bir enstrüman içinde böyle bir yükseliş aslında normalden biraz daha olağan dışı bir durum diyebiliriz. Çünkü dolar bazlı %40 kazanç altın gibi güvenli liman olarak görülen bir emtia için, bir enstrüman için gayet iyi bir kazançtır. Burada sebeplerine gelecek olursak zaten Fed'in faiz indirim beklentisi, yani Fed henüz faizi indirmeye başlamadan burada tabii ki piyasalar her şeyi önden fiyatladıkları için ons altında zaten rally başlamıştı. Diğer tarafta bir de masada olan Rusya-Ukrayna savaşı, devam eden savaş ve diğer tarafta İsrail'deki gerginlikler de burada ons altının güvenli liman olarak görülen bir enstrüman olduğu için yükselişine oldukça fazla destek oldu. Hemen hemen 2800 dolarlarda bir tarihi zirvesi var. Önümüzdeki dönemde artık bu saydığım hikayelerin büyük oranda hemen hemen hepsinin fiyatlandığı için yani burada bir süre daha dinlenme daha makul olacaktır diye düşünüyorum. Dinlenme beklemek daha bence mantıklı olacaktır ons altın tarafında. Çünkü biraz daha hem %40 gibi bir rally var yıl içerisine baktığımızda, hem de o tarafı destekleyen hikayeler artık biraz daha azaldı diye düşünüyorum. Burada biraz daha bir süre yavaşlama, dinlenme görebiliriz altın tarafında.
Evet. Peki petrol?
Petrole baktığımız zaman burada aslında yine dalgalı bir seyir var. Özellikle savaşların vesaire son dönemde biraz azalma hikayesi aslında bir taraftan baskılamakta, diğer taraftan da işte son dönemde belli oranda resesyon beklentileri masadayken biraz daha artık son 2-3 ayda bunları daha az konuşmaya başladık. Yine de baktığımızda çok fazla 70 doların altına düşmek istemeyen, 70 doların genellikle üstünde fiyatlayan bir Brent petrol var. Burada zaten 70'in altına baktığımız zaman biz genellikle resesyon fiyatlaması deriz. Şu an için bu seviyenin üstünde seyrediyor ve önümüzdeki dönemde resesyon ihtimalleri masaya gelmediği sürece Amerika'da ve işte Avrupa'da vesaire küresel bir resesyon, bir küçülme beklenmediği ve sık konuşulmaya başlanmadığı sürece 70 doların üstünde fiyatlama devam edecektir diye düşünüyorum ben petrol için.
Evet. Peki şunu da soracağım size. Şimdi 2025 neyin yılı olacak desek ne dersiniz? Bir de 2024'ü nasıl, hani 2024 şöyle bir yıldı, 2025 bunun yılı olacak, ne dersiniz?
2024 baktığımız zaman genel anlamda Türk lirası ve Türk lirası sabit getirili enstrümanların yılıydı diyebiliriz. Çünkü biz altındaki ralliyi konuştuk mesela ama gram altına baktığımız zaman biz yine aslında Türk lirası enstrümanların çok da üzerinde fiyatlama görmedik. Dipten tepeye bakarsak bile işte para piyasası fonlarına baktığımız zaman ya da işte mevduata baktığımız zaman Türk lirasında daha yüksek bir getiri gördük. Yine aynı şekilde borsa endeksiyle de kıyasladığımız zaman Türk lirası sabit getirili enstrümanlarda 2024 yılında hem yatırımcı daha az risk aldı, belki hani risk almadı mevduat vesaire dediğimiz zaman, hem de getiri olarak hemen hemen tüm enstrümanların üstünde çıktı. Önümüzdeki yılda aynı şekilde ben Türk lirası varlıklarda düşük riskli varlıklar, işte mevduat olabilir, arbitraj fonları, para piyasası fonları olabilir. Bu enstrümanlarda yine enflasyon üstü getiri olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi faiz indirimden ziyade bir faiz ayarlama senesi demek daha doğru olacaktır 2025 için. Pozitif reel faiz hikayesi devam ettiği sürece burada Türk lirası varlıklarda, sabit getirili Türk lirası enstrümanlarda yine kazançlar enflasyon üstü olacaktır diye düşünüyorum.